Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Ama nasıl plase vurulur PES 2021'de. Şu anda bu benim ikinci hesabım. Yani eski hesabım desem daha iyi olur. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce falsosu iyi olan bir kişiyi seç. Ben Messi'yi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey, şutu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aşağıya doğru çekeceksiniz. Şöyle görüyor musunuz? Böyle. Ben arkadaşlar bunu bence ilk başta burada deneyin. Çünkü ilk başta iyi olmayabilir, görüyorsunuz. Böyle oluyor. Bir de Ronaldo ile deneyek. Şöyle Ronaldo'ya verelim. Bakalım Ronaldo vurabilecek mi? Şu tarafa doğru gidelim de. Ronaldo'yu ben yanlış yere koymuşum yine. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle vuruyor. Arkadaşlar bir de önemli olan şey böyle az, çok fazla basmayın. Mesela bakın böyle kırmızı kırmızı mıdır turuncu mudur? Oraya kadar getirin. Mesela bakın kırmızıya kadar getireceğim. Bazı uzaktan atarsanız belki güzel olabilir ama böyle gider yani. Çok az da basmayın arkadaşlar. Ama diyelim çok yakındasınız. Yani şöyle bir mesafedesiniz. Göstererek hemen. Di Maria var. Bir şey olmaz. Bu kadar bir mesafedeyseniz, yani benim gösterdiğim kadar değil. Bu maviye kadar getirseniz yeter. Mesela ben bir tane daha örnek göstereyim. Anlaşılmadı galiba. Bakın arkadaşlar yine aynısı. Şöyle biraz biraz kırmızı da olabilir ama fark etmez. Yani oyuncu nasılsa ona göre, yani atabiliyorsa mesela arkadaşlar uzaktan bir tane de vuralım. Böyle bayağı bir uzak olsun yani. Tam böyle. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle benim birkaç tane golüm var böyle. Bir de arkadaşlar şey yapalım. Nasıl yani kontrollü yapmanız lazım arkadaşlar. İlk öncelikle yani şöyle bir de tam böyle karşı taraf şuraya doğru bakmanız lazım. Diyelim böyle buraya doğru baktınız, böyle vurur. O yüzden arkadaşlar oraya doğru bakmamanız gerekiyor. Tam tersi böyle şöyle döneceksiniz. Böyle vuracaksınız. İşte böyle arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Ben az önce nasıl bir vuruş yaptım anlamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben nasıl